Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün diğer videolardan farklı olarak vlog değil, sizin sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Çünkü bir, yani bir süredir vlog çekiyorum, çeyiz alışverişi çektim, işte evimi çektim falan derken aslında çok fazla e, mesaj gelmeye başladı. İpek Batuhome kim? İşte nerede yaşıyorsun? Ne yapıyorsun? İşte e, çalışıyor musun? Böyle bir sürü soru sormaya başladınız. İşte eşinle nerede tanıştın? Nasıl tanıştın? Ne kadar sürede evlilik kararı aldınız falan diye sormaya başladığınızda işte ben de hafif hafif artık dedim ki bu videoyu çekmem gerekiyor. Ve ben de kameranın karşısına oturdum bugün ve sizlerle sohbet etmeye başlayacağız. Hemen başlayayım. Şuraya da not aldım sorularınızı. İlk önce kimsin diye bir soru geldi. İşte kaç yaşındasın, nerede yaşıyorsun? Bunların hepsini özet olarak bir geçeyim. Ee, sonrasında da asıl sorduğunuz sorulara geleyim. Ee, İpek adım. Ee, Bursa'da yaşıyorum. Tam otuz yaşındayım. Ve e, yaklaşık tam bugün çektiğim için tam bir ay önce evlendik. Yani on altı Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde evlendik. Eşim Batuhan. Ee, ben şu an çalışmıyorum. Ee, evdeyim. Ama e, tabii ki küçük çalışma planlarım var. E, işte eşimle beraber bunu planlıyoruz. Ama kendi iş yerimin olmasını istediğimiz için de e, şu an biraz, yani birazcık işte lokasyon araştırıyoruz. Neyi nasıl yapabiliriz diye bakıyoruz. E, ama dediğim gibi şu anda çalışmıyorum ve YouTube'a video, içerik üretiyorum. E, eşimse, onu da çok sordunuz. E, eşiminse e, bir ortağı var ve onunla beraber bir inşaat şirketleri var. E, onlar da işin inşaat kısmındalar. E, inşaat işi yapıyorlar diyebilirim. Yani e, o da bir kamu personeli değil. Aslında bir videonun altına da yorum gelmişti, eşiniz kamu personeli mi diye. Hayır, eşim bir kamu personeli değil. Ee, nasıl tanıştınız? Evliliğe nasıl karar verdiniz? Çünkü ben bir videoda çok kısa olmuştu demiştim. Ondan sonra da e, bu yorum geldi. Nasıl tanıştık? Biz e, Batu'yla çok şans eseri tanıştık. E, ve işte onun da aklında, benim de aklımda hani hiç böyle işte evlilik olsun falan gibi bir süreçte tanışmadık. Çünkü hem pandemideydik hem sokağa çıkma yasakları vardı. Her yer kapalıydı ve hani e, o süreçte zaten bir ilişkiyi yönetebilmek ya da bir ilişkiyi sürdürebilmek e, çok normal değildi. Çünkü hem ha, yani dışarı çıkamıyorsun, kısıtlısın, iş yerlerinin çoğu kapalı, insanlar maddi sıkıntı yaşıyor falan derken o sırada zaten hiçbirimiz herhalde, ben öyle düşünüyorum, evlilik falan düşünecek bir kafada değildik. Yani Batu da öyleydi, ben de öyleydi.
Ee, biz bir süre telefonlaştıktan sonra artık yüz yüze gelelim, hani yüz yüze tanışalım diye karar verdik. Fakat e, o gün de benim çok yakın arkadaşımın doğumu vardı. İşte doğuma gittim vesaire, geldi. E, yasak var, kafeler kapalı. Biz arabanın içinde oturmamız gerekiyor. İşte kahve, çay falan. Sonra sohbet muhabbet derken sohbet sohbet açtık, konuştuk falan. E, ilk görüşmede herkes net bir şekilde fikirlerini söyledi. Ee, Batu olmasa bu kadar net olur muydum çok emin değilim. Çünkü Batu net bir şekilde sordu. Yani evet dedi, konuşuyoruz ediyoruz ama hani olur mu olmaz mı, bana net bir şey söyleyebilir misin dediğinde ben de bizden olur bence e, dedim ve biz işte on yedi Aralık'ta görüştük ve hani olabilir gibi konuştuk. Ee, sonrasında evliliğe nasıl karar verdiniz? Biz ilk görüşmeden sonra Batu'yla işte e, on yedisinde görüştük. Bir hafta sonra tekrar geldi. İşte son altı Ocak'ta geldi falan derken ard arda sık sık iki üç kere görüştük. Ee, ama şöyle bir şey var. İlk görüşmeden sonra ben zaten hani ya evet biz hani aramızda bir şeyler olabilir. Belki evliliğe gitmez ama hani evet şu an iyi bir enerji yakaladık diye konuşuyordum. Ee, evdekilere de bu şekilde bahsediyordum. Batu da e, evdekilere, yani kendi annesine e, gittiğinde ben evleneceğim diye söylemiş ama tabii benim bu işin bu kısmından haberim yok. Çünkü o sırada sadece işte mesajlaşıyoruz ve konuşuyoruz. Ee, ikinci görüşmemizde de yine oturduk, sohbet ettik. İşte Zuzu'dan bahsettim falan. Ee, bu arada Zuzu benim için evlilikte çok önemli bir kriterdi. Çünkü Zuzu benimle yaşayacaktı ve hani gerçekten hayvan seven birinin e, olması gerekiyordu. İşte Batu'nun da daha önce bir golden'ı varmış falan. Ondan birazcık konuştuk. Ee, üçüncü görüşme geldiğinde biz tekrar kahve içmeye karar verdik. İşte kahve içiyorduk. Bu arada da ama aramızda ev-, evlilik esprileri geçiyor. Hava çok soğuk falan, ben üşüyorum işte. Sağ tarafımda bir doluluk olsaydı üşümezdim falan diye espriler yapıyorduk. Yalan yok. Sonrasında işte, e, ben Bandırma'da yaşıyordum evlenmeden önce. E, işte Susurluk'ta outlet varmış. İşte outlet'in içinde Starbucks varmış. Artık arabada kahve içmeyelim. Hani gidelim Starbucks'ta kahve içelim falan diye konuştuk. Starbucks'a gittik. Sonra orada bir şelale varmış falan dedi. Suuçtu Şelalesi'ne gidelim mi dedi. Ben de olur gidelim falan dedim ama hava gerçekten çok soğuktu ve bence şelale de çok soğuk olacaktı. Ama işte hem çok bunalmıştık. Pandemiden dolayı sürekli evdeyiz. Yeni bir yere gidelim. Hani arabanın içinde oturmayalım. Birazcık dışarıda oturalım mantığıyla Suuçtu Şelalesi'ne gittik. Ee, Batu'dan evlilik teklifi bekliyor muydum? Evet, bekliyordum. Ee, fakat beklediğim süre o zaman değildi. Yani ben daha e, Şubat ortası gibi falan bekliyordum.
Sonrasında altı Ocak'ta işte Suş Şelalesi'ne gittik ve üçüncü görüşmemizde Batu bana evlilik teklif etti. Ee, hiç ne desem, nasıl olsa, nasıl bitse diye düşünmedim. Nasıl düşünmedin demeyin, İnsan gerçekten o anda düşünmüyor. Yani emin olduğunuzda düşünmüyorsunuz. Ben de hep ya düşünür insan diyordum ama aa, düşünmüyormuşsunuz. Evlilik teklif etti. Ben kabul ettim. Sonra işte ailelerle falan konuştuk. Ee, ve biz zaten beş Mart'ta sözlendik. Ee, bir sonraki video beni, bir, bir sonraki soru beni daha önce takip edenlerden biri, eskisi gibi makyaj videosu gelecek mi diyorsunuz. Makyaj videosu gelecek, günlük belki benimle hazırlanın videoları gelecek ama eskisi kadar izlenmediği için e, ve izlenmelerim de çok yüksek olmadığı için açıkçası birazcık da izlenmeye yönelik şeyler çekmek istiyorum. Ama tabii ki de makyaj videosu da çekerim. Ee, bir sonraki e, soru, erkek tarafıyla aran nasıl, evliliğe adapte oldun mu? Ee, biz altı Ocak'ta evlilik teklifi aldı, aldım ve yine Ocak ayı içerisinde, herhalde Ocak ayı içerisindeydi. Yok, Şubat ayı içerisinde ee, önce ben gittim Batu'nun, önce Batu geldi <laughs> benim ailemle tanıştı. Sonra ben gittim Batu'nun ailesiyle tanıştım. Aysun anneyle aslında benim annem çok benziyorlar. Hem dış görünüş olarak hem de karakter olarak ve şuralara bir yerlere koyabilirsem mutlaka, hatta şuraya koymaya çalışacağım ikisinin fotoğrafını, dehşet benziyorlar. Karakter olarak da çok benziyorlar. O yüzden onların evine gittiğimde çok bir yabancılık çekmedim. Çünkü kendi evimdeymişim gibiydi zaten. Hem konuşmaları hem oturup kalkmaları e, çok benziyordu. Annem benim çok içten bir kadındır. Yani sevdiğini de belli eder, sevmediğini de belli eder. Onun suratından her şeyi çok net bir şekilde anlarsınız. Yani içten pazarlığı yoktur. Gittiğimde Aysun annede de aynı şeyi görünce oh dedim, rahatladı. Ee, işte evlilik nasıl gidiyor, adapte oldun mu evlilik süreci derseniz, evlilik e, hep söylüyorlardı, ben de söyleyeyim. E, henüz evlilikle alakalı konuşmak için çok daha yeniyim. Daha bir aylık evliyim fakat evlilik gerçekten çok e, zor bir süreç. Neden zor? E, hemen onu parantez içinde de açayım. Sevgililik gibi değil. Aynı evin içinde yaşamaya başlıyorsunuz. Ee, belki atıyorum onun en dağınık hallerini görüyorsunuz, en toplu hallerini görüyorsunuz, en keyifsiz, en böyle mutsuz anlarını da görüyorsunuz. Çünkü şöyle bir şey var. Sevgililikte herkes enerjisini e, en yüksek seviyeye getirip karşında gülüyor, eğleniyor. Ama evlilik öyle bir şey değil. E, çünkü moralin bozuksa da bu eve geliyorsun, moralin iyiyse de bu eve geliyorsun, bir sıkıntın varsa da buradasın, hastaysan da buradasın, o gün hiçbir şey yapmak istemiyorsa da bu evin içindesin ve onunlasın. Dolayısıyla da eşin her şeyine şahit olduğu için aslında birazcık bocalamalar oluyor.
Ee, ama yine de adapte olması, evliliğe adapte olmak beni çok yormadı. Fakat başka bir şehre taşınıyor olmak, yani ailemden uzak olmak beni çok daha fazla yordu. Ee, ve bilmiyorum, aranızda belki olan vardır ama ben bu süreçte çok fazla ağladım. Yani her şeye ağlıyorum, her şeye isyan ediyorum. İşte neden böyle oluyor, neden şöyle oluyor, işte ben mutlu değilim, burada çok sıkılıyorum, işte gibi e, farklı bir şehre gelmenin e, birazcık böyle sıkıntısı oldu bende. Ama hiçbir problem yok. Yani Batu'nun ailesiyle de aramda hiçbir problem yok. Zaten haftada iki üç gün gidiyoruz. E, ama video çekmediğim için sanırım bunu sordunuz. E, henüz yani Burçin'le video çektim. Hatta kardeşim de dedim de benim kendi kardeşim sanmışsınız ama Batu'nun kız kardeşi, yani benim de kız kardeşimle. Ee, onunla çekebiliyoruz ama Aysun anne herhalde söz alışverişinde ya da nişan alışverişi videosunda vardı. Ama henüz çok böyle bir aylık gelin olduğum için <laughs> hani bir saniye yemek yiyorsunuz ama ben videoyu çekeyim diyemiyorum. Evliliğe nasıl ikna oldum? Bunu da kuzenim <laughs> sormuş. Batu'ya sormak istiyorum ben bunu falan demiş. Ben de hatta akşam Batu'ya bunun esprisini yaptım. Elif sana soru sormuş falan filan diye. Bu ikna olmak değil. Bence aşık olmakla alakalı bir şey. Yani bununla bir ömür geçer mi? Nin cevabı evetse insanlar bence evlilik teklifi yapıyorlar ve evliliğe adapte oluyorsun aslında bence soracak olursanız. Ee, Zuzu'yla hayat zor mu diye de soru sormuşsunuz. Zuzu'yla hayat zor değil. Zaten Zuzu benimle on yıldır beraber ama siz sanırım Batu için e, Zuzu'yla hayat zor mu diye sormuşsunuz. Yok, yani Batu, Zuzu Batu'dan birazcık çekiniyor. Fakat aynı orantıda da çok seviyor. Ee, ve ben bu korkma işinden çok memnunum. Çünkü evde birinden çekinmesi gerekiyor. Zuzu benden hiç çekinmiyor. Ee, onlar da şu anda henüz bir adaptasyon sürecindeler. Evet, Aralık'tan beri sürekli bir aradalar. Zuzu'yla Batu hep e, nasıl diyeyim, son bir aydır aynı evde değiller. Batu bize geldiğinde de işte atıyorum dışarı çıktığımızda da Zuzu'yu alıyorduk ve Zuzu'yu biz her yere götürmeye çalışıyoruz. Evde çok bırakmak istemiyoruz. Sağ olsun bu konuda Batu inanılmaz yardımcı oluyor. Ee, telefondan... E, telefondan <laughs> videolarda araba kullandığımı görenler de daha önce trafiğe çok fazla çıkmıyordun, işte Bursa'da araba kullanmaya başladı diye bir soru sormuşlar. Ee, benim annemlerde bir aracımız yoktu. Dolayısıyla da işte bir yere gideceğimiz zaman trafiğe çıkıyorduk. Ama burada kapının önünde aktif bir araç olduğu için de e, sağ olsun Batu da sürekli benim alışmam için işte bir şey lazım olunca sen git al, sen yap dediği için de trafiğe burada aktif olarak katılıyorum. Bandırma'da da artık gittiğimizde işte ben kullanıyorum ya da bir yere giderken o yanımda oturuyor ama sen kullan diyor. E, arabada kullanıyorum. Gelelim dövme konusuna. <laughs> Düğün fotoğraflarımı paylaştıktan sonra E, ve Batu ile ikili fotoğraflar paylaştığımızda e, Batu'nun şurasında ve şurasında iki tane dövmesi görünmüş ve kolunda da dövme gözükmüş. İşte benim de şu dövmemle kolumun arkasındaki şu dövme gözükmüş ve yeni bir dövme mi yaptırdın diye soranlar olmuş. Eskiden tanıyanlar, çünkü buradan annemle babamın adını yazdığını biliyordunuz. Nereden eskiden <laughs> tanıyanlar? Ben daha önce yine YouTube videosu çekiyordum ama kanalım çalındığı için e, videolarım çöp oldu. E, kanalımın da her şey gitti. Yani şifresi de gitti. Ulaşamıyorum. Bir on bin, on, on bin abonem vardı ama gitti. Neyse, çok da önemli değil. Burada yeni bir başlangıç yaptık. E, bu dövmemi ve şu dövmemi ikisini aynı gün yaptırdım. E, biz Batu ile birlikte işte birbirimizin baş harflerini yaptırmayı düşünüyorduk. Sevgiliyken daha nişanlıydık. E, ama zaman olarak bir e, zamanımız yoktu. İşte yaptırırız bir gün falan diyorduk. Bir gün dövmeciye gittim. Burada anneyle kızı var. Salıncakta sallanıyor. Şöyle gösterebilirim herhalde. Bunu yaptırmadan önce ben bir B harfi yaptırmaya karar vermiştim zaten. E, onu da şu şekilde gösterebilirim. Şuraya bir B harfi yaptırdım. Batu'nun da şurada gördüğünüz şey İpek yazıyor. Onu görmüşsünüz. <laughs> Burada başka dövmeleri var. Kolunda başka dövmesi var. Bacağında dövmesi var. Bayağı oldukça fazla dövmesi var. Ee, dövme konusunda konuşabilecek kişi bence ben değilim. Daha yetkili olan Batu. Ee, daha fazla dövme yaptırmayı istiyor musun diye sorarsanız benim de Batu'nun da şahsi fikri artık çocuğumuz olduğunda ya çocuğumuzun adını ya ayak izini onunla alakalı bir şey yaptırıp Nirvana'da bırakma düşüncesindeyiz. Ee, ev turu gelmeyecek mi demişsiniz son video olarak, yani son soru olarak da ev turu gelecek ama evimiz henüz tamamlanmadı. Yani mesela halılarımız henüz yok, perdelerimiz daha yeni geldi ve e, biz bir dolandırılma hikayesi de yaşadığımız için salon takımımız henüz yok. on gün sonra gelecek. Çünkü başka bir firmadan aldığımız için sıfırdan bir termin süresine başladığımız içinse henüz ben bir ev turu çekemiyorum. Ama e, her şey tamamlandığında ve Batu da evde olduğunda bir ev turu çekmeyi istiyoruz tabii ki de. E, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Tabii ki de vlog gelecek yine. E, bu süreçte benimle ilgili merak ettiğiniz başka şeyler varsa Instagram'dan D M'den ulaşabilirsiniz. Aşağıya bırakıyorum. Mail atabilirsiniz. Videonun altına yorum yapabilirsiniz. Beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz neyi beğenmediğinizi, beğendiyseniz neyi beğendiğinizi yazarsanız çok sevinirim. Sizlerle etkileşim halinde olmak istiyorum. Videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.